Zenginliğe açılan kanal The Babylon'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hızlı yükseliş sağlamış 5 coin, projeleri ve gelecekleri hakkında konuşacağız. Abone olmayı ve diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. 1. Chiliz. CoinMarketCap sıralamasında 46. sırada yer alan ve yaklaşık %65'i dolaşımda olan CHZ, son bir yılda %8208 artış yaşadı. Chiliz Coin'in başarısının sırrı, e-spor arenasının önde gelen blok zincirlerinden biri olarak spor etkinliklerini simgeleştirmesidir. Chiliz'in neden bu kadar özel olduğunu anlamak için spor severlerin favori takımlarının kararlarına oy verebilecekleri bir platform olan socios.com'a göz atmak gerekir. Bu platform, özetle Juventus gibi kulüpler ve taraftarlar arasındaki etkileşimi artırmayı hedefleyen bir spor kulüpleri ekosistemidir. Taraftarların Chiliz tokenlerini takımların günlük kararları üzerinde oy hakkı olarak kullanabilmesi amaçlanıyor. Pratik etkiye sahip bu tür bir yenilik, platforma katılan 100'den fazla spor takımıyla oldukça popüler hale geldi. Chiliz'in uzun vadeli değerini belirlemeye gelince kendisini insan faaliyetine bağladığı açıktır. Wall Street Investor'daki analistler CHZ'nin uzun vadeli iyi bir yatırım olduğunu tahmin ediyor. Digital Coin Price 2021'in sonunda Chiliz fiyatı için yaklaşık %64'lük bir büyüme öngörüyor. 2022 yılı için Chiliz fiyat tahminini 1,2 dolar olarak belirlediler. Digital Coin Price CHZ fiyatı ile ilgili olarak son derece yükseliş gösteriyor ve Chiliz fiyatının uzun vadede 2,47 dolara kadar tırmanacağını belirtiyor. 2. Holochain. Holo, sıradan web kullanıcılarının eşler arası Holochain uygulamalarını kullanmasına olanak tanıyan bir pazar yeri ve dağıtılmış bulut barındırma ağıdır. Airbnb'nin otellere karşı uyguladığı yönetimi uygulamalar için yapar. Bilgisayar olan herkesin uygulama barındırıcısı olmasına ve dağıtılmış uygulamaları barındırmak için ödeme almasına olanak tanır. Holochain tarafından desteklenen uygulamaların bir sosyal medya ağı veya başka bir hizmet sunucusu gibi bir aracıya ihtiyacı yoktur. Bu da kullanıcıların kendi verileri üzerinde tam kontrole sahip olduğu anlamına gelir. Holo'nun en büyük avantajlarından diğeri ise ağının doğrulama için kripto madencilere veya küresel bir hesap defterine dayanmamasıdır. Blok zincirinden farklı olarak işlemler, işlemlerin çok daha hızlı yapılmasına yardımcı olan ve ağın genel ölçeklenebilirliğini artıran bireysel kullanıcı düğümlerinde gümrüğe kaydedilir. Holochain'de hiçbir madencilik bileşeni olmadığından elektrik kullanımı minimum düzeydedir ve bu da onu çevre dostu bir çözüm haline getirir. Holochain Şubat 2021'in başından bu yana %2000'den fazla yükseldi. Holochain'in yerel kripto para biriminin fiyatındaki bu kadar şiddetli bir artış esas olarak Holo'nun RRDHD patentinin ABD tarafından onaylanmasına bağlanıyor.
Dijital coin 2021 sonu 0,03 dolardan 2023'te 0,04 dolara, 2025'te 0,07 dolara ve sonunda 2028'de 0,10 dolara kademeli bir artış bekliyor. Başka bir analitik kaynak Wallet Investor, Holo'yu uzun vadeli bir yatırım olarak kabul ederek önümüzdeki 12 ay için 0,03 dolarlık bir medyan fiyat hedefi veriyorlar. Holo, 2025 fiyat tahminlerine göre kripto para biriminin fiyatı 5 yıllık bir süre içinde 0,05 dolara yükselecek. 3. BitTorrent. Son yıllarda daha fazla merkeziyetsiz bir kimlik kazanan BitTorrent, uçtan uca dosya paylaşımı sağlayan popüler bir platformdur. BitTorrent, yalnızca Tron blok zinciriyle uyumlu olan bir TRC-10 yardımcı programı biçiminde çalışır. Ayrıca kullanıcılar kripto para birimini herhangi bir aracı olmadan harcarken de kazanabilirler. Şu an itibariyle BitTorrent, 100 milyondan fazla kullanıcısı olan en büyük dosya paylaşım protokolü için bir platform sağlıyor. Tron Vakfı platformu 2018'de satın aldı. Ancak proje 2019'a kadar kendi ağı altında başlayamadı. Tron blok zincirindeki kullanıcılar, içerik oluşturucuların ağda paylaştığı dosyaları kullanmak ve değişim yapmak için BitTorrent'i kullanabilirler. BitTorrent artık blok zincirinde bulunan en büyük eşler arası yazılımlardan biri olarak kabul edilmektedir. BitTorrent'in bu yılki hızlı yükselişi çoğu analistin beklentilerinin üzerinde. Wallet Investor, BitTorrent 2021 yıl sonu fiyatını 0,00565 dolar olarak görüyordu. Coinpedia son güncel analiziyle BitTorrent'in popülerliğinin artması halinde uzun vadede 10 dolara kadar ulaşabileceğini belirtiyor. 4. Doge. Dogecoin çevrim içi olarak kolayca para göndermenizi sağlayan, eşler arası, merkezi olmayan ve dijital bir para birimidir. Dogecoin piyasaya çıktığı andan itibaren kripto dünyasında çok önemli hale geldi. Doge, kripto para birimi perakendeciler tarafından ödemeleri kabul etmek için kullanılmaktadır. Ancak en belirgin özelliği maskotudur. Dogecoin'in geliştiricileri, geliştirilmesine yönelik eğlenceli bir yaklaşım seçti. Şaka olarak tanıtıldı. Ancak kripto dünyasında bu kadar önemli olacağını kim bilebilirdi? Yıllar içinde Dogecoin birçok kez eleştirildi. Son artışına ithafen Cardano CEO'sunun, biliyorsunuz 3. nesil kripto para birimlerine, Algorand'lara, Tezos'a, Avax'a, Cardano'ya baktığınızda bu projelerin büyük ekipleri, sermayesi ve güvenilirliği var. Kullanım alanları, faydaları ve gerçekleri var. Dogecoin'in istikrarlı bir geliştirme ekibi yok. Doge'da orijinal bir teknoloji yoktur. Doge, kripto paralara zarar veriyor gibi bir açıklaması olmuştur. Ancak kripto para birimleri yalnızca dijital varlıklar değildir. Topluluklarını da içerirler.
Doge büyüyen bir topluluğa sahip bir altcoin'dir. Dogecoin'de olup diğer coin'lerde olmayan şey meme kültüründe yaygınlığıdır ve bu da onu daha fazla kişinin kullanımına istekli yapıyor ve popülerliğini artırıyor. Dogecoin, eGifter, AllGamer.net ve diğer yüzlerce çevrimiçi mağaza gibi perakendeciler tarafından ürün ve hizmetler için bir ödeme yöntemi olarak benimsenmiştir. Pazarlamacılar proje hakkında oldukça iyimser. Yatırımcılar satın almaya odaklanırsa Dogecoin 2021'in sonunda 1 dolara kadar yükselebilir. Coinpedia'da Dogecoin'in 2022 yılında 1,5 dolara ulaşacağını düşünüyor. Fakat kullanımının azalması ve ciddiye alınmaması durumunda riskleri de mevcut. Olumsuz bir durumda değerinin %60'ını kaybedebilir. 5. Win. Wink, kullanıcıların birden çok blok zinciri ekosisteminde oyun oynamasına, sosyalleşmesine ve pay almasına olanak tanıyan bir oyun platformudur. Bununla birlikte birincil blok zinciri ekosistemi tron blok zinciri etrafında toplanmıştır. Davranışsal madencilik, yenilikçi bir token ekonomi tasarımı ve diğer teşvik mekanizmaları yoluyla Wink, kaliteli bir oyun deneyimi sağlamaya adanmış tam bir ekosistem inşa etti. Ayrıca geliştiricilerin benimsemeyi teşvik eden merkezi olmayan uygulamalar oluşturmalarına olanak tanır. Win tokenleri, Tron üzerinde çalışan TRC20 tokenleridir. Wink platformunda geliştiricilerin ve kullanıcıların katılımını teşvik etmek için kullanılır. Coin2Buy, Win yatırım güvenliğine 10 üzerinden 5,7 veriyor ve %117 bir karla 0,002759 dolara kadar yükselmesini bekliyor. CryptoGround'a göre Win gelecekte daha büyük önem arz edecek ve uzun vadede 0,0043 dolara kadar tırmanacak. Fakat yine de kripto varlıkların ve özellikle altcoin'lerin doğası gereği dalgalı ve kırılgan bir yapısı olduğunu ve risk yönetimi yapmanın çok önemli olduğunu hatırlatmakta fayda var. Böylece bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenerek ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.